Evet, kıymetli basın mensupları, bugün burada toplanmamızın sebebi on yedi T L olan taban fiyatın çok altında alımların olmasıdır. on üç T L gibi, on iki T L gibi fiyatlarda özel sektör üreticilerimizin çayını, emeğini gasp ediyor durumdadır. Burada Rizeli ve çay bölgesi üreticileri olarak bu emek hırsızlığına karşı durabilmek için bugün burada bir protesto ve bir basın açıklaması düzenliyoruz. Bugün dört T L gibi, beş T L gibi çay fiyatının altında çaya fiyat verenler yaklaşık olarak bir milyar T L'yi yüz tane özel sektör çay fabrikası cebine koymuş durumdadır. Rizeli'nin, Karadenizli'nin cebinden ikinci sürgün itibariyle bir milyar T L para gitmiştir. Bugün bu gidişe, bu ahlaksız taban fiyatının altındaki alımlara üreticilerimizle birlikte, halkımızla bütünleşerek dur diyeceğiz. on beş Temmuz bugün. Bu tarihe önem arz ediyorum. on beş Temmuz'da bu halk sokaklara çıktı. Bu işletmeciler işletmelerini devam ettirebilsinler diye. Devlet daimi olarak ilerlesin diye. Ama o gün on beş Temmuz'da sokağa çıkan bu üreticilerin hakkını bunlar gasp edemez. Buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Rize'de kıyım var. Evet, üreticilerimizin de dikkatsizliği oluyor. Çok fazla çay topluyoruz. Ee, günlük üretiminin üstünde e, olduklarını mazeret gösteriyor özel sektör çay fabrikaları. Diyorlar ki çok fazla hasat yapılıyor, biz bu çayı işleyemiyoruz. Peki on iki T L'ye aldığınızda işliyorsunuz da on altı T L'ye alınca niye işleyemiyorsunuz? Buradan Karadeniz bölgesi üreticilerimize sesleniyorum. İki gün çaya ara verelim. Hem Çaykur alım evleri hem de özel sektör tıka basa dolmuş durumda. İşte burada görüyorsunuz. Ben özel sektöre tepkimi şu şekilde veriyorum. İşleyemiyorsan kapat kapını. Alma çay, vatandaşın elinde kalsın. on iki T L'ye çayı almak ahlak dışıdır. Rizeli'ye ihanettir. Çaykur'un günlük işleme kapasitesi belli. dokuz bin ton. E, vatandaşımız çay motorlarının bölgemize girişiyle e, yüksek oranda yaş çay topluyoruz. Çaykur buraya el atması lazım. Bölgesel e, tatil ilan etmesi lazım. Randevulu sisteme geçmesi lazım. Gerçekten bugün Rize'de, Karadeniz bölgesinde yaz çay hasadında plansız ve başı boş bir üretim halindeyiz. Çaykur bu plansız üretimi tertiplemeli. Randevulu sisteme geçmeli. Bölgesel tatile geçmeli. Özel sektöre fırsat vermemeli. Elbette Çaykur işleyemeyeceği çaya kontenjan koymak zorunda. Ama biz üreticiler de iki gün, haftanın iki günü ara vermeliyiz. Biz bu kapılarda, bu yoğunlukta olduğumuz sürece özel sektör bu fırsattan istifade etmeye devam edecek ve üreticilerimize hakkını gasp edecek.
Peki siz bundan sonra ziraat odaları olarak nasıl bir tür tutum sergileyeceksiniz? Veya başka yöntemler, eylemler geliştirin?
Biz bu hukuksuzluk, bu emek, emek hırsızlığı diyorum. Bu devam ettiği sürece eylemlerimize devam edeceğiz. Bugün Doğuş Çay'ın önündeyiz. Yarın arkadaşlar burada provoke etmeye gerek yok. Bir dakika sakin olun. Provoke etme. Bin arabana. Bırakın onu. Hayır. Bir şey yok. Bakın. Bu arkadaşlar Rizeli. Burayı provoke eden bu arkadaşlar Rizeli. Ben her şeye rağmen, bütün provokatiflere rağmen, haksız sermaye kazancı elde edecek olanlara rağmen sokaklarda olmaya üreticiler adına devam edeceğim. Yarın da borsanın önünde oluruz. Ertesi gün Karali Çay'ın önünde oluruz. Vega Çay'ın önünde oluruz. Mücadelemiz devam edecektir. Rizeli'nin hakkını hiç kimse gasp edemez diyemez. Kıymetli basın mensupları, hepinize teşekkür ediyorum. Mücadelemiz devam edecek.
Yaz kardeşim yaz.
Evet, ne diyorsun abi?
Ne diyeceğim? Rezaleti görüyorsun. on dört lira, on üç lira. Yukarı belki on ikiye düşer bu rezalet böyle olduktan sonra. Devam.
Yetkililere ne söylemek istiyorsun?
Ne söyleyeyim? Görünüyor, ne söyleyeceğim görüyorsun. Demiyorum bir şey.
Başkanım tebrikler başkanım.
Eyvallah.
Ben ben sizin hakkınızı savunmaya geldim. Senin de çayın var Rize'de.